Düzenlenen kahvaltıya Bursa Yozgatlar ve İlçeler Kültür Eğitim Yardımlaşma ve Dayanışma Dernek Başkanı Ömer Uslu, yönetim kurulu üyeleriyle İnegöl'de mobilyacılık yapan Yozgatlılar katıldı. Kahvaltının ardından bir konuşma yapan Bursa Yozgatlar ve İlçeler Kültür Eğitim Yardımlaşma ve Dayanışma Dernek Başkanı Ömer Uslu, İnegöl'deki hemşerilerimizin neler yapabileceğini çok kısa sürede herkese gösterdik. Birlik ve beraberliğimizin daim olması, birlikte güzel işler yapabilmeye devam etmek dileğiyle gelen herkese teşekkür ediyorum dedi.
Bizler birlikte kuvvet nasıl doğduğunu sizler sayesinde gördük ve başkalarına da gösterdik. Bundan sonra da aynı yolda yılmadan yürüyeceğimize devam edeceğiz. Bursa ve ondan hiçbir zaman ayrı düşünmediğimiz İnegöl'deki Bursa'da yaşayan hemşerilerimizin gücünün neler yapabileceğini çok kısa zamanda herkese gösterdik ve görecekler bundan sonra da. Birlik ve beraberliğimizin daim olması, birlikte güzel işler yapabilmemiz devamı etmek dileğiyle. Afiyet olsun diyorum.
Dernek hakkında bir sunum yapan derneğin yönetim kurulu üyesi Mihriban Ünal ise derneğimiz 9 Mayıs 2011 tarihinde kuruldu. Kurulduğu günden bu yana sosyal sorumluluk bilinciyle topluma yararlı projeler üretmekte ve bunları hayata geçirmektedir diye konuştu.
Dernek olarak üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. En son uyuşturucuyla mücadeleyi konu alan bir tiyatro oyunu sahneledik ki bizim için önemli bir projeydi. Çünkü uyuşturucu sorunu Bursa'da gerçekten ciddi bir sorun ve çok yönlü bir sorun. İşte işin hukuki boyutu var, tıbbi boyutu var, sosyal boyutu var ve tek başına devletin çözebileceği bir sorun değil. O yüzden valilikle, İl Jandarma Komutanlığı'yla, İl Emniyet Müdürlüğü'yle, İl Sağlık Müdürlüğü'yle, çeşitli kurum kuruluşlarla, özel kurumlarla birlikte hareket ederek koordineli şekilde güzel bir proje hazırladık. Bundan sonra da bu tür projelere devam edeceğiz.